Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Night at Flumpty's 2 oynayacağız. Normalde ben hard moda kadar gelmiştim ama sizin için tekrardan bir easy modda başlatayım falan demiştim. Evet, burada hard mod açık ama ben sizin için easy modda oynayacağım. Hemen kameramızı açalım. Bam. Açalım bakalım. Bizim araba. Ana bak, fulumpty her zamanki gibi. Fulumpty bak, sana buradan sesleniyorum. Şu yaramazlık yap. Bana bırak artık. Yoksa ben yani bilmiyorum ne olur. Sana ileride çok yüz vermemek lazım aslında. İleride ben sana çok fazla yüz verirsem. Terbiyesiz. Anam baykuş yandı. Tamam. Baykuş biraz sıkıntılı yani. Baykuş uyanmasaydı en iyisi olabilirdi arkadaşlar. Ama baykuş sonuç olarak uyandı. Lan oğlum, çok kameraya bakmayalım, sonra bataryamız bitiyor. Tamam, doldu, öyle bakalım. Aha, bura kapalı. Tamam, çarptı baykuş. Evet, tamam. Çok fazla kameraya bakmayalım. Bakalım şimdi. Herkes yerinde. Okey. Bakalım. Ha. Allah dur. Bataryamın bitmemesi lazım. Ananı sikeyim ben. Anam! Batarya bitiyor. Saat 1 oldu. Ha. Ama arkadaşlar çok fazla bataryaya batarsak yani bilmiyorum şarjımız. Tamam. En azından orada kapalıydı zaten. Bakalım. Flumpty geleceksen gel artık. Geldi. Anam sağdan geliyor.
Ana. Ödüm koptu. Ay. Allah bin belamı versin arkadaşlar, ödüm koptu. O nasıl bir gelişti oğlum? Anam. Ya Grunfus al işte. Grunfus ya. Arkadaşlar bak şu oyunda en sıkıntılı şey gerçekten Grunfus. Şakam bile yok. Arada bir baykuşu kontrol edeceğim çünkü baykuş her an yerinden oynayabilir. Ana fulumpty gitti. Hızlı aksiyon. Grunfus denk geldi yani. Hadi git git, burada yan yok. Tamam. Ne? Ne oldu? Ha öyle kaçarsın şerefsiz. Korkak. Evet çocuklar. Evet. Ödüm koptu. Hayvan yavaş gelin be. Azar azar gelin. Azar azar gelin arkadaşım ya. Ha. He Grunfus denk gelecek de ne olacak acaba? Geliyor. Baykuşa bakmayı unuttum. Nanayı yedik. Sağlandırma. Tamam. Çok fazla Tarya'ya bakmayacağım. Redman geliyordu bu ara. Ya oğlum ben çok fazla kameraya bakıyorum ya. Ama bakmadan yani sonuç olarak nasıl geldiklerini göreceğim. Nerede lan bu? Zaten aramaktan ayrım bozuluyor hepsini. Evet.
Gınısız. Abi ama baykuşu unuttuk be. Sağ. Ama sesi duymadım ki ya. İlk defa öldüm. Neyse. Geçiyoruz abi. Ağlamak yok. Ağlamak yok.
If your lights turned off, then you're safe. If your lights are on, then they'll come find you and rip you a brand new face.
Yanlışlıkla havalandırmayı açtım ben. Bakalım. He, hemen de git yani. Ebesini ebe oha ebenin amına git. İkiye git. İkiyi bile kapatmış. Ha bak. Adam olacaksın. Böyle eski yerine gelip adam olacaksın. Benim asabımı bozmayacaksın. Bak. Çok fazla bakmayacağım kameraya. Anam baykuş uyandı, baykuş uyandı. Çok mu ses yaptım acaba uyandı? He, çok ses yaptın da uyandım. Uyu lan geri. Uyumam ki. Zorunda mıyım? Uyumazsan uyuma be. Heh. Flumpty yok ha bir yanında. Flumpty de içime gidiyor geçerdi o. <gasps> Geliyorum. Anam. He, böyle geç yerine. Tamam. Bakalım. Tamam yerine. Bakalım. Sürekli kontrol edeceğim. Ananı. Ama Flumpty'nin kendisi kamera birdeydi, önümde belirdi. Bu bir tür şaka mı? Yok. Bak ne oldu koçum, yemezler. Direkt de bak hemen nasıl geldi şerefsiz. Açarsın öyle geri tabi. Ya şunu kapatamıyor muyum şu müziği? Çok gerici.
Gel hadi. Neden? Teneke çünkü buradaymış. Havlandırmadan oğlum direkt kap. Sen mi geliyorsun sen ya? Tamam ha tamam, sol taraf kapalı. Ya ben çok küfür ediyorum. Neden? Çünkü çok şey ürkütücü yani. Ben niye hayatta kalma oyunlarını çekiyorum ki acaba sormasayıp. Anan. Boy bilen. Ana <sighs> ebesinin git. Batarya bitiyor ha. Grunfus'a bakmadım. Grunfus'a bakmak yeni aklıma geldi cidden onu. Grunfus tek geldi. Geldi Grunfus geldi. Hadi herkes işine. Havuz programı çözmüyoruz burada herhalde ananı. Tamam. Flumpty yok. Heh, buradaymış. Kamera 2'ye niye hiç bakmıyorum? Ananı. Grunfus'u arada bir kontrol etmek için bakmam gerekiyor aslında. Gitti. Demek ki gitmiş. Grunfus denk geldi. Köpek misin orada? Sen niye bekliyorsun? Ödüm koptu senin geçmişinin anasını. Oğlum bir bataryam da olsun, bekleyin. Allah'ım. <laughs> Ben niye korku...
Hayır yani merak ediyorum. Ben niye gerçekten korku oyunu oynuyorum? Neden? Çünkü sizleri eğlendirmek için. Bak. Aygaz tüpü. Senden korkmuyorum ki, gel. Aygaz tüpü müsün ne sen? <gasps> Redman, Redman, Redman. Oğlum, bataryam bitiyor. Şu an arkadaşlar benden kafa tamamen çıktı yani kafa tamamen çıktı derken siz anladınız orasını. Tamam. Sol havalandırma da kapalı. Sen gel. Sen gel boy bilencim sen. Senden sıkıntı değil. Ey Allah'ım sen bana sabır ver. Nereye düştüm ben ya? Tamam. Allah hepsinizin belasını versin böyle işletmenin. Arkadaşlar. Nana yedik, baykuşa bakmayı unuttuk. Anam! Arkadaşlar bana biri yardımcı olabilir mi? Ben sikeyim ya. Arkadaşlar ben niye bu kadar küfür ediyorum acaba? Allah'ım o ne olur kayıt yetsin. Nereye gidiyorsunuz lan? Aygaz tüp kafaları. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde geçeceğiz. Ama orada şey kapanmadı ki ışık. Benim suçum değil yani. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ali Sait Gümüş olarak benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimi açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.